Şu an komutanım çekiyorum.
Hasan. Çekin.
Şu an Erciyes'teyiz. Az kaldı, bir saat falan.
Nereye az kaldı hacı?
Şeye, zirveye.
Zirve ne kadar?
Zirve mi?
Gel lan tamam.
Bir buçuk saat var işte.
üç bin dokuz yüz on yediye bir buçuk saat mi?
E ya.
Gel lan tamam.
Oo.
Geldim Hasan.
Hasan ben de çeksene ya.
Şunu, şunu tutsana lan tamam.
Hadi.
Dökmesin.
Ben de çek beni.
Sen de çıkayım ver.
İşte kamerayı alıyor.
Al beni
Kambersiz düğün olmaz değil mi?
Kamerayı alıyor, kamerayı.
He he olmaz olmaz.
Elini yavaş.
Hacı iyice gerdirdim.
Şu an şeydeyiz. Heh. Şöyle al şöyle.
Nesrin Topkapı.
He, Topkapı'nın üstündeyiz.
Neyse Topkapı'nın aradan girdik.
Topkapı şöyle komple al la. Face atarız bunu. Şekil yaparız. <laughs> Yavaş çek yavaş. Ver.
Yavaş çekiyorum dur. Kafanı yorma, kameraya giriyorsun, hadi bakalım.
Hacı şu tarafını bağlasana sen ya.
Hadi ver.
Bağlayamam tamam.
Ben iyice gerdirdim.
Vay be, bir saat kaldı ha. Vallahi da. Oha, kaya geliyor. Kaya kaya.
Nurkaya. Nurkaya mı?
Nur Kaya he, Nur Kaya geliyor, Nur Kaya.
Nurkaya mı?
<laughs>
Oradan, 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 oradan.
Nur Kaya geliyor, Nur. Ya çok geciktik ya.
Çok mu geciktik?
He.
Yapma ya.
Yukarıda bekleyenimiz var. Uf, nasıl esiyor lan. Az kaldı az.